Bir varmış bir yokmuş. Ormanın içinde güzel mi güzel bir ev varmış. Bu evde Sincap Nazik Hanım yaşarmış. Nazik Hanım misafir ağırlamayı çok severmiş. Sık sık misafir çağırırmış. Nazik Hanım'la misafirleri sohbet eder, dertlerini ve mutluluklarını paylaşırlarmış. Sincap Nazik Hanım'a o günde misafir gelecekmiş. Nazik Hanım sabah erkenden kalkmış, evini temizlemiş. Minderlerini kabartmış, halılarını silkelemiş. Sonra mutfağa girmiş, topladığı meyvelerden, fındıklardan güzel mi güzel kurabiyeler, kekler yapmış. Artık her şey hazırmış. O sırada gümbür diye gök gürlemiş. Nazik Hanım telaşla balkona koşmuş. Gökyüzü simsiyah bulutlarla kaplıymış. Kendi kendine "Tüh, yağmur yağacak galiba" demiş. Misafirleri ıslanacak diye üzülmüş. Komşusu Şen Şakrak Hanım da pencereden bakıyormuş. Nazik'i görünce "Nazik kardeş, nasılsın? Telaşlı görünüyorsun. Misafirin mi gelecek?" diye sormuş. Nazik Hanım gülümseyerek cevap vermiş. "Evet komşu, aşağı ormandan gelecekler. Sen de buyur." Şen Şakrak Hanım, "Ben temizlik yapıyorum. Başka zaman gelirim komşu" diyerek el sallamış ve evine girmiş. Aradan saatler geçmiş ama ne gelen varmış ne de giden. Nazik Hanım balkonda misafirlerini beklerken şıpır şıpır yağmur yağmaya başlamış. Kısa bir sürede her yer ıslak olmuş. Rüzgar vuu diye esiyor, ağaçların dalları sallanıyormuş. Sincap Nazik, "Bu havada misafirlerim nasıl gelecekler?" diye endişelenmiş. O sırada Sincap Nazik'in kapısı tık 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 çalmış. Nazik çok mutlu olmuş. "Geldiler" diye sevinçle kapıya koşmuş. Kapıyı açınca bir de ne görsün? Gelen ormanın habercisi Ördek Ulak'mış. Nazik Hanım, "Hayırdır Ulak Bey, bana ne haber getirdin?" diye sormuş. Ördek Ulak, "Aşağı orman sakinlerinden haberler getirdim" demiş ve elindeki kağıttan okumaya başlamış.
Susamuru Hassu Hanım, "Ay yağmur benim kuyruğumu ıslatır. Ben gelemeyeceğim ay," dedi. Fare Hanım kibarcık, "Yağmur yağınca evimizi su basabilir. Benim evde kalıp önlem almam lazım. Gelemeyeceğimi söyler misiniz?" diye rica etti. Kelebek Uçuç ailesi, "Biz gelemeyiz, kanatlarımız ıslanır," diye pır pır kanat çırptılar. Cırcır böceği Çenebaz, "Cır cır," dedi. Açıkçası pek anlayamadım ama sanırım gelemeyecek. Sonra demiş ve çantasından diğer kağıdı çıkarmış. Sincap Nazik, ördek Ulak'ın getirdiği haberlere çok üzülmüş. "Kimse gelmiyor mu yoksa?" demiş. Ulak Bey ciddiyetle okumaya devam etmiş. Hmm, tavşan uzun kulak da. Ben yağmur yağınca kulaklarım kısılacak diye çok korkuyorum. Dışarı çıkamam," dedi. Son olarak Flamingo Pembe Hanım, "Ben tüylerimi yeni kabartmıştım. Dışarı çıkarsam bozulur," diye haber gönderdi. Evet bu kadar, demiş ve kağıtları çantasına koymuş. Sincap Nazik Hanım'ın çağırdığı hiç kimse gelmiyormuş. Üzüntüyle, "Bugün bana misafir gelmeyecek mi şimdi?" diye sormuş. Ördek Ulak, "Nazik Hanım, senin misafirperverliğini bilmeyen yok. Yağmur yağmasa koşa koşa gelirlerdi," demiş. Sincap Nazik Hanım, "Gerçekten yağmur çok yağıyor. Oturdukları yerde buraya epeyce uzak. Gelmeleri zor," diyerek ona hak vermiş. Ördek Ulak, "İyi günler," diyerek oradan ayrılmış. Nazik Hanım, "Tek başıma ne yapacağım şimdi? Üstelik o kadar da hazırlanmıştım," diye düşünmüş. O sırada Nazik Hanım'ın aklına bir fikir gelmiş. "Tabii ya, dere kenarındaki komşularımı çağırabilirim. Onlar daha kolay gelir," demiş. Sevinçle yerinden fırlamış, üzerine kalın bir şeyler giymiş, şemsiyesini almış ve evden çıkıp hemen köşe başındaki ördek Ulak'ın evine gitmiş. Nazik Hanım Ulak Bey'in kapısını çalmış. Kapıyı Ulak Bey hanımı Şirin'le beraber açmış. "Merhabalar, sizden bir şey rica edecektim. Kurbağa Yeşilli, kaplumbağa Pıtırcık, yengeç Kabuklu'ya haber verebilir misiniz? Müsaitlerse bana buyursunlar. Şirin Hanım, siz de buyurun gelin." Şirin Hanım, Nazik Hanım'ın davetini memnuniyetle kabul etmiş. Ulak Bey hemen çantasını almış, komşulara haber vermek üzere yola çıkmış.
Sincap Nazik Hanım eve dönerken komşusu Turna Şen Şakrak'a da uğramayı unutmamış. Şen Şakrak'ın kapısını tık tık vurmuş. Şen Şakrak Hanım kapıyı açmış. Nazik Hanım, "Komşum, temizliğini bitirdiysen hadi bana gel, hem dinlenmiş olursun" diye onu tekrar davet etmiş. Şen Şakrak Hanım, "Tamam komşu, ufak tefek birkaç işim kaldı. Onları da bitireyim, gelirim" demiş. Sincap Nazik mutlulukla eve geri dönmüş. Misafirlerini beklemeye başlamış. Biraz sonra Nazik Hanım'ın misafirleri gelmiş. Hepsi de gelirken Nazik Hanım'a küçük hediyeler getirmiş. Kimisinin elinde güzel çiçekler, kimisinde parlak taşlar varmış. Nazik Hanım misafirlerine ikramlarda bulunmuş. Hep birlikte tatlı tatlı sohbet etmişler. Gülmüş, eğlenmişler. Gelen herkes davet ettiği için Nazik Hanım'a teşekkür etmiş. Başka bir gün yeniden buluşmak üzere sözleşmişler.